Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere eski telefonlarımızda uygulama neden açılmıyor, niçin açılmıyor, bunun sebebini anlatacağım. Eski akıllı telefonu olan arkadaşlar e, uygulamayı indiremiyor, indirse de açılmıyor. İşte böyle bir sıkıntıyla karşılaştığınız zaman ne yapabilirsiniz? Sizlere onu anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle böyle bir durumda telefon hafızanızı kontrol edin. Telefonun hafızası çok doluysa bu uygulamayı indiremezsiniz ya da indirirseniz de açamayabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken bu. Daha sonra yapmanız gereken ayarlara giriyoruz. Ayarlarda yazılım güncellemesi varsa arkadaşlar bunu yapacaksınız. Yazılım güncellemesi çoğu problemi düzeltiyor. İşte burada görüyorsunuz açılan ayarlar sayfasında yazılım güncelleştirme var. Burada yazılım güncelleştirmesi manuel indir diyor. Buraya basarak burada eğer güncellemeniz varsa yazılım güncellemeniz e, tüm e, bu sorunlardan kurtulabilirsiniz. Güncelleştirmeler çoğu sorunu düzeltiyor. Bunu bilin arkadaşlar. Bunu kontrol edin, varsa yapın. E, bundan dolayı da açılmayabilir. Bundan dolayı da e, sorun yaşıyor olabilirsiniz, indiremeyebilirsiniz. Bu da ikincisiydi arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz ve burada gelelim size öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Uygulamaya mesela örnek bir uygulama verelim. Bu uygulamamız Instagram olsun. Instagram uygulaması uygulama bilgisi sayfasına üzerine basılı tutarak kısa yoldan da ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi uygulama bilgisine tıklayarak bu Instagram sayfasına, uygulama bilgi sayfasına ulaşabiliriz. Ama bu tabi telefondan telefona değişebilir. Ben size normal giriş yerini göstereyim. Bütün telefonlarda olan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan uygulamaları buluyoruz. Uygulamalara giriyoruz. Ve buradan Instagram uygulamasını buluyoruz arkadaşlar. Bu Instagram uygulamasını basıyoruz, giriş yapıyoruz ve uygulama bilgileri sayfası karşımızda. Evet arkadaşlar, eski telefonlarımızda yaşadığımız e, bu uygulama açılmama sorununun e, uygulama indirememe de olabiliyor. Ama özellikle açılmama sorununun kaynağını şimdi sizlere göstereceğim. En alta geliyoruz. Uygulama ayrıntıları kısmında mağazadaki uygulama ayrıntılarına basıyoruz.
Ve buradaki sayfamızda arkadaşlar, bu Play Store'daki sayfası Instagram'ın. Burada hakkında kısmı var. Aşağı doğru iniyoruz. Bu uygulama hakkında. Buraya basıyoruz ve aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Uygulama yazılımı bilgileri var. İşte arkadaşlar, sorun tam da burada meydana geliyor. Gerekli işletim sistemi diye bir kısım var. Android yedi ve sonraki sürümler diyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Benim telefonum Android yedi. O yüzden rahatlıkla çalıştırıyor. Ve aşağıda uyumluluk diyor, cihazınızda çalışır diye de yazıyor zaten, zaten arkadaşlar. İşte eğer bu Android yedi değil de telefonunuz daha düşük olsaydı o zaman işte bu uygulamayı çalıştırmada sıkıntılar meydana geliyor, açılmayabiliyor arkadaşlar. Şimdi bunu gördünüz, Android yedi ve üzeriyle çalışıyor. Sizin telefonunuz kaç? Bunu görmek için de arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Buradan tamamen çıkış yapalım. Ayarlara girelim. Ve burada telefon hakkında diye bir kısım var altta, görüyorsunuz. Buraya basıyoruz. Burada telefon hakkında da yazılım bilgileri diye yine alt tarafta bir bölüm var. Yazılım bilgilerine de basarak giriş yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Android sürümü bende yedi. Android yedi olduğu en üstte görüyorsunuz yedi arkadaşlar. Ve böylelikle Instagram uygulaması, örnek vermiş olduğum bu Instagram uygulaması bende çalışıyor. Eğer bu Android sürümünüz yedinin altında olsaydı işte bu uygulamayı indirememe, açılamama sorunuyla karşılaşabiliyorsunuz. Eğer arkadaşlar şunu belirteyim. Eğer sizin sürümünüz düşükse, güncellemeniz yoksa e, telefonunuzun e, markasını, modelini yazarak Google'a burada en son sürümü neyse, bazen gelmeyebiliyor telefonlara sürümler. En son sürümü neyse onu orada bulun ve bu sürümün A P K'sını indirerek de e, bu işlemi, bu işi çözebilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Eğer düşükse telefonunuzun marka modelini Google'a yazıyorsunuz ve karşınıza bu en son sürümü neyse e, sürümü, yani bu telefonunuzun en son sürümü diye yazarsanız çıkıyor zaten. Bu sürümü A P K olarak e, Uygun iyi bir siteden indirin, kurun ve böylelikle yine çalışır arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Bu eski telefonlarda uygulamanın açılmaması, e, hatta indirilememesi bunlardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Yazılım güncellemesi, depolama alanı ve telefonunuzun sürümünün, yazılım sürümünün düşük olması, uygulamayla uyumlu olmaması buna neden oluyor. Artık buna dikkat edersiniz ve eski telefonu olan arkadaşlar da e, bu sorundan kurtulur. Eğer kurtulamazsa, uygulamayı her şeye rağmen açamazsa da artık arkadaşlar e, belki tabii masraflı oluyor ama yeni bir telefon alma zamanı gelmiş oluyor. Umarım arkadaşlar bu videom sizlere faydalı oldu. Son olarak unutmadan şunu da belirteyim. Böyle bir sorunla karşılaştığınızda e, bu uygulamanın tüm verilerini silerek e, tekrar uygulamamızı eski haline çevirebiliriz. Bu da aklınızda bulunsun. Bunu da değerlendirin. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenerek desteklerinizi bizden esirgemeyin. YouTube'un güzel özellikleri var. Yeni özellikler geldi. Bu süper teşekkür. Kanala katılarak, üye olarak sizler için düşük ücretler olan ama bizler için kanalımızı geliştirmek için daha güzel videolar yapmak için bizlere bir katkı. Bunları da değerlendirin arkadaşlar. Değerlendirirseniz memnun oluruz. Diğer faydalı güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.